Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar kıymetli dostlar. İskender Usta Çelik Ev kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün beş Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi. Bugün de inşaatımızda eksilttiğimiz işlerimiz var elbette ama çok büyük performans sergileyemedik. Çünkü bugün dış cephenin dekoratif sıvasına gözüme kestirmiştim, yani öyle böyle bir şekilde bir taraftan girişip yaparım diye düşündüm. Ancak zaman kaybı olabileceğini göz önünde bulundurarak, aslında zaman kaybına razıydım ama göz önünde bulundurarak girecektim. Ancak, e, Furkan kardeşimiz yönlendirme yaptı. Dedi, dilersen dedi, hani sordum ben ona, var mı dedim tanıdığın. Var dedi, yönlendirdi. Biz de arkadaşlarla irtibata geçtik. Sonrasında anlaşma sağladık. Bu güzel binamızın daha önceden filesini, sıvasını, her şeyini çektiğim, kablolamasını yaptırdığım. Bakın bugün de aşağıdaki demir kapıyı yaptım. O konuya da geleceğim. Buraları böyle tıngır mıngır bir şekilde ufak ufak sol elle de olsa sıvamayı planlıyordum. Ancak şöyle bir şey geldi aklıma. En azından o arkadaşları başlatırım mesela şu balkon kısmından. Sonra bu, e, ön cepheyi yaparlar bana. Ben de hemen arkalarından nasılsa, e, dökülüp saçılacak bir şey olmadığı için alt planda, yani aşağıda seramikler var. Bu mermer basamaklar yapılacak. Buranın seramiği döşenecek. En azından bu tarz işlere girişirim. Boyayı da örtü kullanarak, kullanarak bir şekilde hallederim diye düşündüm. Bu ne olacak? Bana yaklaşık şurada dört beş gün, yani iki günde bitiririm normalde de dış cephenin dekoratif sıvasını. Daha önce Erdek'te seksen metrekare evin yine aynı bu şekilde balkonu vesairesi vardı. Bir buçuk günde dekoratif sıvasını bitirmiştim. Yine bunu da hani iki günde, üç günde bitirebilirdim. Yani elimle alakalı bir sıkıntı olmasa.
Şimdi elimde sıkıntı olduğu için muhtemelen ben bununla beş gün altı gün minimum uğraşacaktım. Bir de elimin iyileşme sürecine de muhakkak etki edecekti. Çünkü sıva, dekoratif sıva herhangi bir iş gibi değil. Yani tutup kaynak yapmak gibi değil. Gayet böyle bilek hareketi, el hareketi, esneklik ve de zarafet isteyen bir iş olduğu için o toplara girmek istemedim. Dedim ki hadi bu seferlik bu konuyla ilgili yardım alalım. Zaten yardım alacağım kişiler de bu işin uzmanı, ustası, bu işi yapan insanlar sürekli. Onun için içimde rahat olacak. Burada yönlendirmeyi yaparım zaten ben. Herhangi bir sıkıntı anında ki olmayacaktır öyle bir şey. Çünkü dediğim gibi yani sürekli bu işi yapıyorlar adamlar. Dış cepheciler, dekoratif sıva çekiyorlar, file sıva çekiyorlar, boya yapıyorlar. Öyle anlaşma sağladık. Onlar gelince biz de kendi işlerimizi yandan yürütmüş olacağız. Allah nasip ederse. Evet, yani dediğim gibi onların gelip geçtiği yerlerin alt kısımlarındaki işleri, buraların işte yürüyüş yollarının seramiği şeklinde, bu cam korkuluklarının tutturulması şeklinde hani eksiltebileceğimiz bir sürü işler var buralarda. Ne olacak? Bana bir hafta zaman kaybetmektense onların çalıştığı sürede geri gelmiş olacak. Kendi işimi devam ettirebilmiş olacağım bu sayede. Ne olacak? Beni birkaç gün geriye bile çekmiş olacak. Bu demir kapıyı da burada hazırlığını yaptım. Bugün onunla ilgili de hatta kısa bir video çekmiştim. Evet. Demir kapımız bu depolama alanına giriş için yaptım ben bunu. Şöyle göstereyim. İçeriye doğru açtım. Burası platformumuzun altı ve depolama alanı olarak kullanacağımız yer. Kapı da gayet güzel oldu. Bu yine astarını vurup sıva işleri bittikten sonra pervazlama çalışmasını ona göre yapacağım. Gayet güzel, yani sağlam. Yerine de kaynaklı bir şekilde terazisinde düzgün bir şekilde tutturduk. Gayet hoş oldu. Sağlam oldu. Mekanizması da kilitlerini falan ayarladım. Karşılığını vesaire. Gayet güzel çalışır durumda. Bunu da bu şekilde çözmüş olduk.
Başka işte dediğim gibi yani bu dekoratif sıvalar bitince buraların seramiklerini yapıştırıp artık normal dışarıdaki işlerimizin yaklaşık tamamına yakınını halletmiş sayılacağız. Çünkü neyimiz var? Tuvalet kuyusu bitti. Bir tek ona bir kapak yapacağız bu artan sacımızdan. Sonra bu yine aynı bu kapağın olduğu gibi tutacak bir şey yapıp onu onun üzerine kapatacağız. Orası bitmiş oluyor zaten. Bu garajımız bitti. Demir kapısını astarını vuruyor Bilal abi. Onunla ilgili çalışıyor şu an. Ee, arkadaşlar yarından sonra gelecekler. Biz de yarın bu camların bantlama işlemini yapacağız. Dekoratif sıva boya bittikten sonra e, bantları söküp bu doğramacı abiyi çağıracağız. Çünkü onun bu kestiği gönyelerde açıklıklar var. Mesela silikonunu, çekomastiğini onları tamamlayacak ve, ve de sineklikleri taktıracağız kendilerine. Sonrasında da biz demir daha önceden hazırladığımız boyasını yapmakta olduğumuz bu demir parmaklıkların montajını devam ettireceğiz. Yapacağız. Tamamen onlara döndükten sonra işte bu saçaktaki oluklar var. Onunla ilgili de işte bağlantı, plastik bağlantı olması gerekiyor. Demirliler uymuyor bizim sistemimize. Onu da daha sonra uygulama yaparken izah ederim. Nasıl olması gerektiğini, nasıl yaptığımızı. Çünkü o yerinde gösterilecek bir şey. Böyle yani etrafı, yarın etrafı toparlayacağız. Camları bantlayacağız. Sonrasında yarından sonra da o arkadaşlar gelip bir iki günde hemen işlerini toparladıkları zaman da biz de arkadan artık sonlandırarak devam edeceğiz. İnşallah şurada bir on beş yirmi gün gibi bir süre öngörüyorum. İşin tamamen bitmiş olmasıyla ilgili. İnşallah daha da bir büyük sıkıntı çıkmadan halledebilir, bitirebilir, sonuca ulaştırabiliriz. İnşallah bir aksilik daha çıkmaz. Bugün inşaatımızda başka bir şey, demir kapı yaptık. Bu demir parmaklıkların içeride astarları, yani antipas, demir parmaklıkların antipasları yapıldı. Onlar bitti tamamen.
Evet, bakın bunlar böyle hazırlandı, bitti. Bunların antrasit boyası kaldı. Onlar da yapılınca artık bunlar da montaja hazır olmuş olacak. Bakmayın yani parmaklık deyip geçmeyin. İnanın iki günde montajını yaptım, yani kaynaklama işlemini yaptım. İki günde boyalarını Bilal abi yapıyor, astarlarını, şeylerini. Bu dışarıdaki tabii garajın demir kapının şeyleri de var ekstra olarak onun yaptığı. Şimdi demir kapıyı boyuyor zaten. Yani öyle hemen biten işler değil. İyi ki de yani zaman oldu, fırsat oldu. Yağmur oldu. İçeriye girdik. Bunları da halletmiş, eksiltmiş olduk. Evimiz artık bitmeye doğru gidiyor. Dediğim gibi bir alçı boya işim kalıyor içeride de. İçeriği hiç dert etmiyorum. Mutfak geldikten sonra tezgah arası seramikler ve de alçı boya, yani derz bantlarını çekip iki kat yoklamalarını yapıp İnşallah onu da boyayıp bitireceğiz. Nihayete erdireceğiz. Bir projemiz de öylece toparlanmış olacak. Evet arkadaşlar, bugünlük inşaatımızdan bu kadar. Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kalınız sağlıcakla.